Karabeyoğlu Apartmanı'nın yöneticisiyim. Burada görmüş olduğunuz jeneratörden çıkan duman bugün evlere doldu. Daha önce bu jeneratör ve buradaki havalandırmayla ilgili Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü ve Belediye Başkanlığı'na gerekli şikayetlerde bulunduk. Apartman yönetiminin bilgisi olmadan burada bu işlemler yapıldığına dair belgelerimizde ifade ettik. Şu ana kadar bir çözüm olmadı. Son gelişme bugün bu jeneratörün çıkarmış olduğu duman, ambulans ve itfaiye çağırmak zorunda kaldık. Yani bu konuda yetkilileri de biraz duyarlı olmaya çağırıyoruz. Çünkü burada 48 kişi mağdur konumunda. Bir çözüm bulamadık. Çözüm için bütün yolları, hukuki süreç dahil denemek için adımımızı attık. Bu konuda da gerekli desteği bekliyoruz. Ama resmi olarak da bir adım dahi alamadık. Bunu da belirtmek istiyorum.
Ben bina sakinlerinden Karabeyoğlu sitesinden Mustafa Demirel adım. Ben buranın dördüncü katında duruyorum. Bugünkü olayda jeneratörün çalışması bütün binanın içerisine doldu, dairelere doldu. Ondan dolayı da gazda zehirlenme olayı da olabilirdi. Biz ambulans, itfaiye falan çağırdık ama herhangi bir şey yapmadılar. Yani buranın gürültüsünden zaten jeneratöründen neyi duramıyoruz. Yani burası, bu alan bizim olduğu halde geldi bu market sahipleri kendi kafalarına göre burada işlem yaptılar. Deponu koydular, bilmem ne yaptılar. İşte jeneratör koydular, klimaları koydular. Yani buradaki sakinler çok rahatsız. Biz geceleri uyuyamıyoruz. Çocuklarımız ders çalışamıyor doğru düzgün. Özellikle bugün de zaten jeneratör devreye girince komple binayı duman kapladı. Kaplandığından dolayı da zehirlenme olur diye itfaiye falan çağırdık. Ambulans çağırdık. Bu şekilde bir şey oldu. Yani biz bu marketten rahatsızdık. Biz her zaman resmi süreci de zaten başlattık ama hala da bir yol çizmiş değiliz. Yani ben de dediğim gibi yetkililerden bir sonuç bekliyoruz. Artık bunun sonucuna bakmamız lazım yani.
Gürültüyle ilgili bize Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne müracaatımızı yaptık. Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü ruhsat verebilmek için belediyenin görüşünü almaları gerektiğini, belediyenin görüşü alındıktan sonra ruhsat verildiğini ifade ettiler. Çevre Şehircilik buraya geldi. Bina üzerinde 2 saate yakın ses incelemesi yaptıktan sonra aşırı derecede bir ses olduğunu tespit etti. Cezai işlemi uyguladı. Bunlar cezayı ödediler. Biz belediyeye de dilekçeyle müracaat ettik. Burada akşama kadar forklift çalışıyor. Görüyorsanız oradaki parmaklıkları kırdılar.
Yani
Drift çeker gibi. Burada bizim çocuklarımız oynuyor. Buradan kaldırımdan geçiyorlar. Bütün toptancılar gelip kaldırımı işgal ediyor. Forklift burada akşama kadar çalışıyor. O forkliftin sesi artı çevreye vermiş olduğu zarar artı can güvenliği noktasına da. Yani can güvenliği de burada tehlikede. Buradan bir çocuk geçse, başına bir hal gelse bunu nasıl Karşıya telafi edecekler. Bunlar ciddi problemler. Bunları biz ikili ilişkilerle çözme yolunu çok denedik. Hatta şikayetlerimizi kendilerine bizzat izah ettik. Böyle böyle olsa diye ama kesinlikle yanaşmadılar. En son bugün belediyede uzlaşma noktasında bizi bir araya getirdiler. Biz yine aynı şeyleri söyledik. Dedik ki biz sizden bir şey istemiyoruz. Yani siz şartlarınızı söyleyin, biz de şartlarımızı söyleyelim pozisyonuna getirdiler meseleyi. Bizim şartımız yok. Biz yasalar ne diyorsa onu yapmasını istiyoruz. İşte burada forkliftin usulsüzce kullanılması, şu fanların çıkardığı ses, jeneratör, bunların kaldırılmasıyla ilgili biz ihtarnameyi 10 gün içinde yerine getirmek şartıyla noterden ihtarname gönderdik. Ben müessesenin yetkilisine dedim ki biz sizden bir şey talep etmiyoruz ki. Yasalar ne diyorsa onu yapmanızı istiyoruz. Şimdi kat mülkiyeti kanununa göre apartman yönetiminin izni olmadan şuradaki işlemlerin tamamı yapıldı. Biz de bunların eski haline döndürülmesi için resmi işlemi başlattık. Bugün söylediğimde ben kanun tanımıyorum diye bize karşılık verdi. Dolayısıyla artık ikili ilişkilerle bu işin bir çözüm noktası olmadığı kanaatine vardık. Yani burada şu görmüş olduğunuz depo girişi ruhsatsız bir şekilde açıldı. Yani kat maliklerinin bilgisi olmadan burada içeride tabliye kırılarak asansör yerleştirildi. Bu asansör birinci katta oturanları rahatsız ediyor sürekli. Dolayısıyla bununla ilgili de bir işlem yapılması için biz belediyeye müracaat ettik. Belediye bunlara ihtarname gönderdi. Bundan sonraki süreçte tekrar bir ihtarname ile buraların eski haline getirilmesi gerekiyor. Ama maalesef işletme sahibi buna yanaşmıyor. Hukuki süreci yarın başlatacağız.